Aklimatizasyon yapmadım.
Şuranın altında da buz var. Şu, şu, şu aşağıdan altta. Bak şuraya bak.
Yapıyoruz, altı var.
Evet, oralarda da buz var ha.
Nerelerdeyiz biz ya? Wow, vay vay vay. dört bin iki yüz zirveye az kaldı.
Kayalar. Aynen o hoca çıkacağım orada bir
Şu an üç bin iki yüzdeyiz.
dönelim orada.
Ağrı Dağı'nın
Mevlana'da.
dinleniyoruz. Ee, dört bin kamptan çıktık şu an. Yani dört bin iki yüz kamptan çıktık. dört bine indik şu an. Ee, gece saat birde yolculuğumuzu yaptık. Zirvemizi tamamladık sabaha karşı. İndik. Bir saat kestirdik dört bin iki yüz kampından. Şimdi direkt, e, direkt direkt yani beş bin yüz otuz yediden iki bin iki yüz kampına inip orada e, minibüslere binip Doğu Beyazıt'a ineceğiz ve görevimizi tamamladık. Türkiye'nin en büyük dağı Ağrı Dağı beş bin yüz otuz yediyi bitirdik. Şimdi yani gelsin hedefler.
Tırmanış Ağrı Dağı, Türkiye'nin çatısı beş bin yüz otuz yedi oldu. Ee, şöyle oldu, biz Eskişehir, Eskişehir'deki Eskişehir Esdağ Dağcılık Kulübü aracılığıyla sık sık doğa yürüyüşleri, dağcılık yürüyüşleri, kısa mesafeler yapıyoruz. Bununla birlikte bunu biz taçlandıralım dedik. Türkiye'nin çatısına çıkalım. Öyle bir niyete girdik. Dört arkadaş karar verdik. E, yola çıktık. Bir hafta yedi sekiz günlük bir maceramız oldu. Tam bin dört yüz kilometre bir yol gittik. Eskişehir, Ankara, Kırıkkale, Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, nihayet Doğu Beyazıt. Doğu Beyazıt'a vardık. Orada Diğer bir ekiple buluştuk. on altı kişilik bir grup oldu. Daha sonra Perşembe gününden itibaren üç bin iki yüz kampına çıktık. Orada bir gece kaldık. Ertesi gün dört bin iki yüz kampına çıktık. Bir gece orada kaldık. dört bin iki yüz kampından sonra orada vücudumuzu yüksek irtifaya alıştırmak için apne, apne yaptık. Yukarı iniş çıkışlar yaptık kısa mesafeli. Ve o gece, gece ikide yola çıktık. Sabahın altı buçuk yedisine doğru da beş bin yüz otuz yedide buzulların olduğu bir zirvede zirveyi tamamlamış olduk. Yorucu, yani kararlılık ve sabır gerektiren, biraz da cesaret gerektiren bir yolculuktu. Arkadaşlarımız işte e, Turan Sansarcı, Hasan Semerci ve Yasin Mulbay ile birlikte dört kişi, dört çılgın Eskişehirli yola çıktık. Bunu tamamladık. Güzel oldu, mutlu olduk. Zirvede olmak mutluluk verdi. Bayrağımızı orada dalgalandırdık. E, bu da bizim için e, hayatımızda kalıcı bir anı oldu. Bundan sonra inşallah başka zirvelere de çıkmaya devam edeceğiz. Bundan sonra işte Türkiye'nin çok farklı dağları var. Hem e, doğuda, güneydoğuda, Karadeniz'de Kaçkarlar var. E, Verçenik tarafı var. Niğde Demirkazık var. Hasan Dağı var. Hedefimiz onlar var. Onlardan inşallah devam edeceğiz. E, arkadaşlara tavsiye ederim yani gençlere, hevesli olanlara. Doğada olmak, dağda olmak huzur verici. Özellikle kamp yapmak, orada çadır kampı yapmak, o havayı teneffüs etmek çok farklı bir duygu. Huzur veriyor, farklı duygular yaşatıyor. Bundan sonra da bizimle yürüyen arkadaşlar altmış beş yaşında, yetmiş yaşında olanlar var yani oturup çok farklı şeyler beklemesinler. Yürüyüş, doğada olmak hoş bir şey yani. Vücut direncini artırıyor, daha güçlü oluyor. Hayata bakış açını e, proaktif hale getiriyor. Hoş bir şey. Tavsiye ederim.